Türkiye'de her yıl 7000 ila 8000 kişiyi mide kanseri nedeniyle kaybediyoruz. Mide kanseri birinci evrede yakalanırsa 5 yıllık sağ kalım oranı %70 iken 3. evrede yakalandığında bu oran %9'a kadar düşmektedir. Bu videoda konuşacağımız başlıklar: Mide kanseri nedir? Türkiye'de mide kanseri yaygınlığı nedir? Mide kanseri erken belirtileri, mide kanserinin nedenleri ve risk faktörleri, tanı, tedavi, mide kanserinden korunma yolları. Mide kanseri nedir? Mide kanseri midenin kötü huylu tümörüdür. Kötü huylu demek kanserin metastaz yapabileceği, yani başka organlara yayılabileceği ve kişinin bu nedenle ölebileceği anlamına gelir. Mide duvarındaki hücrelerin kontrolsüz bir şekilde büyümesi ve tümör oluşturması sonucu meydana gelir. Mide kanserlerinin çoğu midenin çıkışında veya midenin üst kenarında görülür. Büyüyen tümörler çevredeki dokulara zarar verir ve lenf veya kan yoluyla vücudun diğer bölgelerine yayılarak metastaz oluşturabilirler. Mide kanseri metastazları genellikle karın zarı, akciğerler, karaciğer ve lenf düğümlerinde görülür. Türkiye'de mide kanseri yaygınlığı. Mide kanseri en sık görülen kanser türleri arasında erkeklerde ikinci sıradayken kadınlarda dördüncü sıradadır. Yine erkeklerde mortalite riski kadınlara göre 2 kat fazladır. Yani erkeklerde 2 kat daha ölümcül seyreder. Türkiye'de mide kanseri görülme sıklığı erkeklerde 100 binde 9,6 iken kadınlarda 100 binde 5,7 olarak saptanmıştır. Kanser birinci evrede yakalanırsa, yani mide dışına yayılmadan teşhis ve tedavi edilirse 5 yıllık sağ kalım oranı %70'tir. Kanser ikinci evrede ise tedavi sonrası 5 yıllık sağ kalım oranı %32 ila 45, üçüncü evrede ise tedavi sonrası 5 yıllık sağ kalım oranı %9 ila 20'dir. Mide kanseri çoğunlukla 55 yaşından sonra görülmektedir. Her yıl mide kanseri teşhisi konulan her 10 hastadan 6'sı 65 yaş ve üstüdür. Türkiye'de yılda 7000 ila 8000 kişi mide kanseri nedeniyle kaybediliyor. Mide kanseri erken belirtileri. Mide kanseri uzun süre boyunca herhangi bir belirti vermeyebilir ve sessizce büyüyebilir. Tümör büyüdükçe ve yayıldıkça başlangıçta önemsiz gibi algılanabilen, spesifik olmayan semptomlar ortaya çıkabilir. Tipik erken belirtileri sayarsak, üst karın ağrısı, dolgunluk hissi, iştahsızlık, bazı yiyeceklere özellikle ete karşı ani bir tiksinti gelişmesi, devam eden ve tekrarlayan hazımsızlık sorunları sayılabilir. Kanser ilerledikçe istemsiz kilo kaybı, genel halsizlik ve mide kanamalarına bağlı olarak siyah renkli dışkı görülebilir. Nadiren tümör üst karında elle hissedilebilir. Bazı kanser türlerinin aksine ne yazık ki mide kanseri için bir tarama programı bulunmamaktadır. Bu nedenle risk grubunda olanlar ya da 2-3 haftayı bulan şikayetleri olanlar zaman kaybetmeden doktora başvurmalılar.
Mide kanserinin nedenleri ve risk faktörleri. Mide kanserinin nedenleri çok çeşitlidir ve bazıları tam olarak anlaşılamamıştır. Ancak çoğu kanser türünde olduğu gibi çeşitli risk faktörlerinin birleşimi sonucu ortaya çıktığı düşünülmektedir. Kontrol edilemeyen risk faktörleri: yaş, cinsiyet, genetik yatkınlık. Birinci derece akrabalarda, örneğin ebeveynlerinde mide kanseri öyküsü olması riski 2 ila 3 kat arttırır. Kontrol edilebilen risk faktörleri: Helicobacter pylori enfeksiyonu. Mide mukozasının kronik iltihabına neden olan bu bakteri, mide kanseri riskini yaklaşık 3 kat arttırmaktadır. Enfeksiyon genellikle aile içinde bulaşır ve yetişkinlerin yaklaşık %30'unda bulunur. Mide ülseri ameliyatı veya mide küçültme operasyonu geçirmiş olmak riski arttırabilir. Epstein-Barr virüsü yani öpücük hastalığı enfeksiyonu nadiren de olsa mide kanserine yol açabilir. Vücudun bağışıklık hücrelerinin mide mukozasına saldırmasıyla oluşan otoimmün gastrit kronik mide mukozası iltihabına neden olarak kanser riskini arttırabilir. Beslenme alışkanlıkları. Sık sık tuzlu yiyecekler, hazır yemekler, işlenmiş et ürünleri tüketmek ve az meyve sebze yemek mide mukozasına zarar verebilir. Obezite, safra asidi ve mide asidinin yemek borusuna geri kaçmasına neden olarak yemek borusu ile mide bileşkesinde kanser oluşma riskini anlamlı derecede arttırabilir. Sigara ve alkol tüketimi mide mukozasına zarar vererek ve iltihabı tetikleyerek kanser riskini arttırır. Mide kanseri tanısı. Teşhis süreci fiziksel muayene, hasta öyküsü ve görüntüleme yöntemlerini içerir. Görüntüleme yöntemleri arasında röntgen, ultrason ve karın bölgesinin tomografi veya MR'ı yer alabilir. Ancak en önemli ve kesin tanı yöntemi gastroskopi, yani halk arasında bilinen adıyla mide endoskopisidir. Bu işlemde ince bir kamera ağız ve yemek borusu yoluyla mideye ilerletilir. Doktor mide iç yüzeyini ve özellikle mide mukozasını detaylı olarak inceleyebilir ve şüpheli bölgelerden biyopsi alabilir. Alınan biyopsi örneği laboratuvarda kanser hücreleri açısından incelenir. Mide kanseri tedavi seçenekleri. Mide kanserinin temel tedavi yöntemi hala cerrahidir. Tümör çok küçük ve yüzeyel ise bazı durumlarda endoskopik olarak çıkarılabilir ve karnın açılmasına gerek kalmaz. Ancak bu durum nadirdir. Çoğu durumda tümör daha büyüktür ve genel anestezi altında daha kapsamlı bir cerrahi müdahale gerektirir. Tümörün büyüklüğüne ve yayılımına bağlı olarak midenin sadece bir kısmı veya tamamı çıkarılabilir. Cerrahiye ek olarak tümörü küçültmek veya ameliyat sonrasında kalan kanser hücrelerini yok etmek amacıyla kemoterapi veya radyokemoterapi uygulanabilir. Tümör metastaz yapmışsa veya ameliyat edilemiyorsa ilaç tedavisi yani kemoterapi ve hedefe yönelik tedaviler tek seçenek olabilir. Antikor tedavileri hastanın kendi bağışıklık sistemini kanserle savaşması için aktive edebilir.
Bu tedaviler genellikle kanseri tamamen iyileştirmez ancak hastanın yaşam süresini uzatabilir. Mide kanserinin prognozu kanserin evresine yani tümörün büyüklüğü ve yayılımına, agresifliğine ve hastanın genel sağlık durumuna bağlıdır. Her mide kanseri farklıdır ve her hasta tedaviye farklı yanıt verebilir. Bu nedenle tedavi yaklaşımları bireyselleştirilmiştir. Mide kanserinden korunma veya riski azaltma yolları. Mide kanseri kalıtsal ya da izole olarak ortaya çıkabilir. Bu nedenle tamamen önleyici, mucizevi bir yöntem bulunmamaktadır. Ancak riski azaltmaya yardımcı olabilecek bazı önlemler almak mümkündür. Bunlardan en önemlisi beslenme. Sindirim sisteminin sağlığını desteklemek için bol miktarda taze meyve ve sebze tüketilmelidir. Özellikle lifli sebzeler bağırsak hareketlerini hızlandırarak potansiyel zararlı maddelerin midede ve bağırsaklarda kalma süresini kısaltır. Yağlı ve tuzlu yiyeceklerin, fast food ve işlenmiş et ürünlerinin tüketimi azaltılmalıdır. Tuzlu ve tütsülenmiş yiyeceklerden kaçının. Bu tür yiyecekler mide mukozasına zarar verebilir ve Helicobacter pylori bakterisini için uygun ortam oluşturabilir. Alkol tüketimini sınırlandırın. Sigaradan uzak durun. Sigara dumanındaki zararlı maddeler mide mukozasına zarar verir. Yeterli egzersiz yapın. Egzersiz yapmak bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve fazla kiloyu azaltmaya yardımcı olur. Aile öyküsüne dikkat edin. Ailede mide kanseri veya gastrit öyküsü olanlar Helicobacter pylori enfeksiyonu açısından taranmalıdır. Enfeksiyon tespit edilirse antibiyotiklerle tedavi edilerek mide kanseri riski önemli ölçüde azaltılabilir. Stresten kaçının. Sürekli stresin bağışıklık sistemini olumsuz etkileyebileceği ve uzun vadede savunma mekanizmalarının zayıflamasına yol açabileceği bilinmektedir. Dikkatli olun ve semptomları gözlemleyin. Konuştuğumuz belirtileri fark ederseniz zaman kaybetmeden bir doktora başvurun.